Tık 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 çamama. Baydım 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 baydın arama. Tık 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 şamama. Allah cezanızı vermesin. Bir de ben burada niye yapmaya çalışıyorum acaba bunu? Çünkü hastayım ben. Her şeyi yapacağım ya. Ay adamın çirkinliğine bak. Şu neymiş? Ay bu da fenomen. Fenomen, evet. <laughs> Ne fenomeni bu acaba? YouTube fenomeni. Türkçeyi konuşamıyor doğru düzgün. Altyazı koymuş videolarına. Kendini biliyor ama iyi, güzel. Aferin. Bu ne ayol? Ben buraya nasıl geldim? Neymiş o? Arif'in Manchester'a attığı gol. Geçiniz. Dur bakalım. Google Efendi, Google Efendi. YouTube'da en çok izlenen video. Ay yavrum Google'ım benim be. Bak hemen anladı, çıkarttı. Neymiş bu? Despacito. Despacito. Müzik bu. Şey, yabancı, Türk lazım bana. E tamam. Neymiş bu? Esma'nın Dünyası mı? Esma'nın Dünyası.
Ben geldim. Aa, tamam dur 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 tamam. Dur, ne oldu?
Ne? Ay ne oldu diye bir ödümü patlattın, evin içindesin birdenbire. Nasıl girdin eve?
Anahtarla. Enişteciğim bana anahtar yaptırmış da.
Aa, çok iyi yapmış enişteciğin sana. Acımıştır sana.
Yok, acımadı. Asıl sana acıdı. Dedi ki kadın herkese kapı açıyor dedi.
Ah canım benim yavrum, vicdanlı oğlum benim. Aynı anasına çekmiş bana.
Aha, tabii tabii kesin sana çekmiştir.
<laughs>
Sana yirmi kere söyledim Hacer Sultan. Dedim ki şu anahtardan bana da yaptıralım. E, yaptırmam efendim.
Ne yaptırmam tabii. Bütün gün sokaklarda sürtüyorsun. Bir oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. Bir de sarsak bir şeysin. Kaybedeceksin anahtarı.
Ne olur kaybolursa yeniden yaptırırız.
Ha oldu. Tabii, tabii. Sen yeniden yaptırırsın da bulan ne yapar acaba o anahtarla? Benim evimde huzurum mu kalır? Benim için anahtar çok önemlidir. Ben o anahtar konusunda çok titizimdir. Aa, bir insanın evi, insanın mahremidir be.
Hacer Sultan yabancı dile başladı yine. Mahremle Hacer Sultan gözünü seveyim.
Mahrem bir insanın özeli demektir. Yani böyle kişisel, saklı, gizli. Yani top secret.
Anladık efendim.
Şüpheliyim efendim.
Sen ne yapıyorsun orada?
Sana ne?
Yine YouTube işleri mi?
Sana ne? Evet, YouTube işleri. YouTube.
Hacer Sultan bir şey soracağım. Bu YouTube'dan para kazanılıyormuş.
Hmm, kazanılıyor. Yani sen videonu yüklüyorsun, çok izlenirse para kazanıyormuşsun. YouTube sana para yolluyormuş işte. Öyle. Ben bilmiyorum, bana çocuklar söyledi, ben bilmiyorum.
Nasıl yani? Çok para mı?
Çok para, öyle böyle para değilmiş. Bazıları çok zengin olmuşlar.
Bırak şimdi.
Tabii bırakmıyorum vallahi.
Vallahi mı? Hacer Sultan gerçekten mi?
Vallahi. Evet ama ben para peşinde değilim. Koşturup durma arkamda canım ha. Kariyer peşindeyim ben. Parayı bana ne yapacaksın? Bırak bana para mara deme.
Kariyer peşindeyim. Bir şeyler yapalım, düzgün yapalım, insanlara doğru şeyleri anlatalım istiyorum.
O zaman birlikte bir şeyler yapmalıyız.
Yapmalıyız. <laughs> Yapmalıyız derken, yani ben birinci tekil şahıs olarak zaten bunu yapıyorum.
Tamam Hacer Sultanım, tamam canım. Hacer Sultanım benim. Tamam, sen birinci tekil şahıs olarak yine yap. Ben sana şey yardım edeceğim. Yani işin ucundan tutacağım, sen yok.
Tamam tamam sus. Gevelemeyi bırak bakayım. Ne geveliyorsun sen öyle? Sadede gel.
Hadi diyelim bir tane izlenecek güzel bir şey bulduk.
Hı.
Sen kariyerine ulaşacaksın. Ben de para kazanacağım.
He. Tamam.
Tamam mı?
Ay bak bakayım şuraya.
Ne oldu oraya?
Şurama bir...
Bakayım.
Orada alnımda enayi yazıyor mu benim?
Ya Hacer Sultan, sen kendi ağzında söylemedin mi ben kariyer istiyorum diye. Tamam, sen kariyerine ulaş. Ben de akan parayı alayım. Nedir yani?
Tabii canım, nedir yani? Al sen paraları git yallah, ben zaten...
Bana bak. Win win. Win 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 win.
Bik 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 bik. Üstüme üstüme geliyor. Geç şuradan bakayım, bik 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 bik. Aa deli midir nedir? Önce çekilecek doğru düzgün bir şey bulalım. Parayı sonra konuşuruz.
Anladım.
Para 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 para.
Kapış.
Sus! Sen şu Esma'yı biliyor musun?
Esma mı bakayım? Yok. Ben Esma diye birini bilmiyorum.
Bak Esma'nın Dünyası diye bir şey var. Sana gösteriyorum.
Aç bakayım. E Hacer Sultan, bu çocuk şeysi bu.
Ha. Ha çocuk şeysi. O çocuk programı yapmış da sen onu bırak. Bak şuradaki sayılara bak. Bu izlenme sayısı. Bak bakayım kaç.
bir nokta iki milyar mı?
<laughs> Ya.
Hacer Sultan bu çok kariyer yapmıştır ama. Ne öyle bakıyorsun? Ciddiyim ben. Çok ciddi söylüyorum.
Tamam yap.
Hacer Sultan buldum.
Ne?
Gerçekten buldum. Hacer Sultan, bunun aynısını tıpatıp birebirini yapıyoruz.
Aa, tıpatıp aynısını.
Evet. Evet Hacer Sultan.
Niye aynısını yapalım ayol?
Hacer Sultancığım, burası Türkiye. Amerika'yı bir daha keşfetmeye gerek yok. Aynısını yapıyoruz. Yani burada tutan şeyleri yapacağız. Kapış. Kapito.
Hmm, tamam. Doğru aslında söylüyorsun.
Evet.
Tam Türk kafası. Aynı şeyi. Bak şimdi. Bir kanalda bir dizi var.
Hı?
Tamam mı? Aynı dizi öbür kanalda var. Acılı dizi ise daha acılısı. Sonra öbür kanalda daha da acılısı. Daha da acılısı ama dizi aynı.
Sitcom programları bile aynı Hacer Sultan.
Ya. İşte her yerde aynı şey. Onu anladık.
Evet, her yerde aynı.
Ne yapıyoruz biz şimdi? Sen onu söyle.
Ne yapıyoruz? Şimdi Hacer Sultan ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Ben şimdi o videoyu izliyorum.
Ha.
Oradaki sözleri kağıda yazıyorum.
Söz denmez ona. Oyuncuların sözünden mi bahsediyorsun?
Evet, oradaki.
Replik. Oyuncuların sözüne replik denir. Doğruyu bilelim, doğruyu yazalım.
Hacer Sultancığım, boş ver öyle şeyleri.
Evet.
Takılma sen onlara. Tamam.
Tamam yazıyorsun, sonra ne yapıyoruz?
Sonra bunu ezberliyoruz, çekiyoruz. Bu kadar basit.
Ha.
Capito.
Capito. Ay, İtalyan hakkı. Tamam capito.
Capito.
Capito. La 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 la. La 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 la. La. Oo! Orange. Oo!
Blue. Oo, green. Oo, pink. Süper. Oo, yellow. Muhteşem. Hepsi de çok güzeller.
Vay, muhteşemler. One, two, three, four, five. Five. Yellow.
La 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 la. Abla, sen benim meyve sularımdan mı içtin?
Efendim? Hayır.
Niye o zaman suratın sarı?
Bing. Sarı değil.
Ha, evet değilmiş.
Ya. Ne yapıyorsun Hacer Sultan ya?
Düşmemen lazımdı.
Senin de beni böyle sert itmemen lazımdı.
Orada itiyor ama sus. Bir şeyi beceremedin. Çoluk çocuğun yaptığı şeyi bile beceremedin. Aa, sen mi bozdun çekimi?
Bozdun çekimi.
Ben bozdum çekimi. Sen mi bozdun?
Sen boz.
Ben mi bozdum? Saçmalatma beni. Aman tamam sus, gel gel. Gel. Gel, hiç içime sinmedi. Zaten biz ne yapıyoruz çocuğum? Ha, bu ne böyle? Çoluk çocuk işi.
Hacer Sultan bu yaptığımız ne gerçekten ya?
Ne bu böyle? Baksana şeye döndük. Beri etekleri giydik. Bana bak. Kimseye bahsetme bundan.
Aman Hacer Sultan kimse duymasın bak. Kimse duymasın.
Hele bizim çocuklar hiç duymasın. Çok dalga geçerler bizle.
Dalga geçerler.
Silelim bunu.
Silelim Hacer Sultan, silelim.
Silelim silelim dur.
Sil.
Tamam. Parça girdi. O Despacito girdi.
Dur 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 geçme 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 Hacer Sultan.
Dur dur. Niye?
Şu rakamlara bak, ne yazıyor orada?
Ne yazıyor? Yedi buçuk milyon mu o?
Yedi buçuk milyar. Milyar yazıyor Hacer Sultan.
He.
Aslında böyle bir şey çekmek vardı da işte bende kulak yok.
Aman kulak var bende. Nasıl bir şey lazımdı size? Buyurun. <laughs>
Çoluk çocukla uğraşıyoruz burada.
Aa, bir dakika, çoluk çocukla uğraşıyoruz. Sen bizim çocuklara bak, Ayşe ile Kemal'i falan.
Hayır Hacer Sultan, ben videodakileri söylüyorum.
Ha, ben çünkü çocuklarıma laf söyletmem. Ay onlar benim canlarım, ay. Bilirim ben bunları, iyi bilirim. Elime doğdular, ciğerini bilirim. Kızarım ederim ama ve lakin ikisini de canımdan çok severim. Ay.
Buldum Hacer Sultan.
Ne ne bul?
Buldum.
Ne buldun ayol?
Şu söylediğini bir daha tekrarlasana.
Ne buldun ayol?
Onu demiyorum. Daha demin tekerleme gibi bir şey söylüyordun ya, onu söylüyorum.
Ha, bilirim ben bunları, iyi bilirim. Elime doğdular, ciğerini bilirim.
Tamam.
Kızarım ederim ama.
Stop.
Yürü Hacer Sultan, gidiyoruz.
Ne yapıyorsun ha? Deli misin nesin? Nereye gidiyorsun?
Aklıma müthiş bir fikir geldi. Hadi yürü.
Nedir?
Gel yolda anlatırım. Gel şuraya. Hadi gel.
Aklına ne gibi bir şey gel? Beni nereye götürüyorsun?
Gel, müthiş bir fikir. Gel Hacer Sultan gel sultanım gel.
Ay ne yapıyorsun sen ayol ha? Bilirim ben bunları, iyi bilirim. Elime doğdular, ciğerini bilirim. Kızarım ederim ama ve lakin ikisini de canımdan çok severim. Bilirim ben bunları, iyi bilirim. Elime doğdular, ciğerini bilirim. Kızarım ederim ama ve lakin ikisini de canımdan çok severim. Üst katımıza taşındığında ikisi de anasının karnında. Üç gün arayla doğdu bunlar. Geldiler benim kucağıma. Üst katımıza taşındığında ikisi de anasının karnında. Üç gün arayla doğdu bunlar. Geldiler benim kucağıma.